Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Cevdet Yılmaz açıkladı. yüz yirmi dört milyar dolara ulaştı. Değerli izleyenler, Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz, Dolmabahçe Sarayı'nda düzenlenen orta vadeli programı çerçevesinde Türkiye ve İstanbul Ekonomi Gündemi başlıklı toplantıda iş dünyasının temsilcileriyle bir araya geldiği toplantıda konuştu. Yılmaz, altı aylık ihracatın yüz yirmi üç virgül dört milyar dolar seviyesine çıktığını belirterek ekonomiye yönelik önemli mesajlar verdi. Yılmaz, Körfez ülkeleri turunda ikili ticaret hacmi ve doğrudan yatırımları artıracak tarihi işbirliklerine imza atıldı. Sadece savunma sanayi gıdada değil, e-pazar sektörü, yenilenebilir enerji ve çığır açan teknolojiler alanında katma değeri yüksek iş alanları oluşacaktır ifadelerini kullandı. Türkiye ekonomisi iki bin yirmi iki yılında yüzde beş virgül altı büyümüş, iki bin yirmi üç yılının ilk çeyreğinde ise depreme rağmen büyüme yüzde dört olmuştur. altı aylık ihracatımız yüz yirmi üç virgül dört milyar dolar seviyesindedir. İhracatımızdaki artış eğilimi A B başta olmak üzere dış pazarlamalarımızdaki gelişmelere bağlı olarak bir miktar yavaşlamış olsa da, içinde bulunduğumuz yılı geçtiğimiz seneye göre daha yüksek seviyelerde bir ihracat rakamıyla kapatmayı hedefliyoruz. Toplam kredi büyüklüğü iki yüz elli milyar doları bulan kredi paketi açıkladık. Kredilerin tüketimden ziyade üretim, yatırıma yönelmesi için ilave makroekonomik tedbirler aldık. İsrafı önleyici, tasarrufu güçlendirici politikalar uygulamayı sürdüreceğiz dedi. Sadece savunma gıdada değil, e-pazar sektörü, yenilenebilir enerji ve çığır açan teknolojiler alanında katma değeri yüksek iş alanları oluşacaktır. Ekonomi programımızın belirli disiplin çerçevesinde vatandaşlara ve piyasalara yansıyacak yaklaşımla hazırlanmaktadır. Hangi alanda faaliyet gösterirse göstersin özel sektörün rolü yüksektir. Katma değerli görüş ve fikirlerinizle aktaracağınız önerileriniz etkili olmuş olacaktır. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.